Ee, öncelikle e, önceki başkanımız Surur Hocama özellikle teşekkür etmek istiyorum. Surur Hocamın şahsında yönetim kurulundaki e, başarıyla görev yapan diğer arkadaşlara da özellikle hasreten teşekkür etmemiz lazım. Çünkü e, bu süreçte çok ciddi bir başarı göstermiş. İstanbul özelinde e, en önemli şubelerden, en başarılı şubelerden birisi olmuştur. Dolayısıyla böyle bir başarı çıtasının peşinden devam etmek çok da kolay bir görev değil. İnşallah mevcuttaki görevli arkadaşlarla, yönetimdeki arkadaşlarla bu başarı çıtasını inşallah beraberce güzel bir şekilde daha güzel bir noktaya ulaştıracağız inşallah.
Tabii ki e, öncelikle bugün devir teslim programına katılan bütün e, katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Ben bugün hem mutluyum hem biraz hüzünlüyüm. Böyle güzel bir aileden ayrılacak olmanın hüzününü yaşıyorum. Ama aynı zamanda e, çok kıymetli bir başkanımıza, e, bu görevi daha ileri taşıyacak bir başkanımıza bu görevi bırakacak olmanın da mutluluğunu taşıyorum. Bu anlamda benim içim müsterih. Dilerim, temenni ediyorum yine Esenler e, şu andaki bulunduğu noktadan çok daha iyi noktalara gidecektir ve daha büyük başarılı imza atacaktır. Bu konuda güvenim ve kendisine inancım tam. Kendisine tekrar e, yeni görevinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Dilerim daha hayırlı kapılarda beraber inşallah icrada bulunmak üzere kendisine başarılar diliyorum.
Şimdi Surur kardeşimizin değişikliği bir taraftan bizi bir hüzne boğdu aslında. Ama diğer taraftan da mutluyuz. Şundan dolayı e, Surur kardeşimiz gerçekten görev yaptığı süre içerisinde e, takdire şayan çalışmalara imza attı ekibi, ekibiyle birlikte. E, bundan dolayı Surur'un ayrılması bizi üzdü. Ancak e, bir kardeş kuruluşumuz olan Yetim Vakfı'na teşkilat başkanı olarak gitmesi de ayrıca bizi sevindirdi. İnşallah e, orada daha güzel çalışmalara imza atacağını umut ediyoruz, inanıyoruz. Hem Surur kardeşimiz için hem de Esenler için e, Allah